Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali, kentsel dönüşüm planlama çalışmalarında son aşamaya gelindiğini açıkladı. Mevlana projesinin bir yıl içinde tamamlanacağını belirten Edebali, 6 mahallede 8 kat imar hakkı verileceğini söyledi.
Son aşamadayız. Şehrimizin yarıdan fazlası kentsel dönüşüme giriyor.
Yavuz Selim, Araba Yatağı, Ulus, Mevlana, Hacivat, Çınarönü. Yıldırım'ın yarısı kentsel dönüşüme giriyor.
500 hektarlık bir alan, 150 bin insan yaşıyor. Bu mahalleleri gerçek anlamda şehir yapacak bir imar hakkı alıyoruz şimdi.
Dönüşümde ilk anahtar teslimi Mevlana Mahallesi'nde gerçekleşecek.
4 Nisan'da temelini atıyoruz. Önümüzdeki sene Mevlana'daki konutlarımızın anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
Yıldırım Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin düzenlediği Gençlik Buluşmaları etkinliğinde konuşan Başkan İsmail Hakkı Edebali, diğer bölgelerdeki çalışmalara ilişkin de bilgi verdi.
Arabayatağı, Yavuz Selim, Ulus, Hacivat, Çınarönü'ne 8 kat imar veriyoruz. Yeni okul yerleri yapıyoruz. Yeni planda. Yolları genişletiyoruz. 6 mahallemizin merkezi de araba yatağı meydanı oluyor.